Merhabalar arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Daha doğrusu öncelikle hoş geldiniz dostlarım. Gördüğünüz gibi Dark Knight, Kara Şövalye sizlerle. Hemen açtık karakterimizi, yirmi beş level yaptık. Yan karakterdeki itemleri arttırdık. Bu bilgilerle sizi sıkmadan hemen güncelleme notlarına, yama notlarına geçelim arkadaşlar. Buradan tıkladığımızda direkt Level Up etkinliği karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Dark Knight Level Up. Gördüğünüz gibi ben zaten yirmi beş level'ım. on level'da bu kutuyu veriyor. İçinden üç yüz adet gold coin falan filan. on beş level'da bunlar. Bunlar çok fazla güzel bir şey vermediği için direkt size e, üst kırk ve elli level'ı göstereceğim. kırk level'da bir adet turuncu tek slotlu e, defans kıyafeti veriyor. elli level'da ise turuncu anahtar veriyor. Bu da demek oluyor ki yine burada şakatuyu keseceksiniz. Daha önceden sarı vermişlerdi bildiğiniz üzere. Sarı bir kutu veriyordu. Onun içinden de sarı item çıkıyordu. Burada turuncu, turuncu bir kutu verecek ve içinden de turuncu item çıkacak. O yüzden e, yeni karakter Dark Knight'ı, Kara Şövalye'yi elli level yapmakta fayda var arkadaşlar. Dark Knight Art Puzzle etkinliği, e, sanat bulmacası Zartsurt. Buradan e, bulmacayı çözmek isteyenler, ben yapamıyorum arkadaşlar. Bir türlü bilmiyorum neyi yanlış yapıyorum. Denedim birkaç kere, beceremedim. Şu görmüş olduğunuz şeyi buraya yapmanız lazım. Daha sonra daha önce de gelen bir etkinliğimiz var. Hammer of Fortune arkadaşlar. Ee, burada günlük üç tane veriyor size. Enter the game dedikten sonra üç tane Hammer'la birlikte üç hakkınız var yani. Ben de şu an kalmadı. üçünü kullandım. Bunun kafası rastgele yerlerde çıkıyor arkadaşlar. R N G bu. Bunu hesaplamanız biraz zor. Ee, mesela tıkladığınızda en baştakini alıyorsunuz. Göstereyim size mesela, ben burada harcayarak göstereceğim. Ama bu verdiği şeyler çok kötü olduğu için ben bunu değiştirmek istiyorum. Buradan üç kere değiştirme hakkınız var arkadaşlar. Ne veriyor? üç tane Mystical Crystal Chest. Çok güzel, mantıklı ve bunlar var. Ee, çok güzel hocam. Mesela direkt bak yukarıda çıktı, aşağıdakini aldık. Neyse. Mesela bastık, en baştakini alıyor arkadaşlar. Böyle böyle gide gide bunu alabilmeniz lazım. Buna ulaşmanız lazım. Bilginiz olsun. otuz tane Black Pearl karşılığı yapabiliyorsunuz zaten. Normalde üç kere yapma hakkınız var. Size üç tane veriyor. Bu da bu şekilde. Arkadaş davet etme etkinliği falan filan gelmiş. Bunlar e, biraz lüzumsuz arkadaşlar. Gereksiz. Bir tane arkadaş davet edip de eğer o arkadaşınız bir level'a ulaşırsa bunu alıyorsunuz. Bir tane pet. E, yapmak isterseniz bu basit tabii ki de bunu yapabilirsiniz. Ekstradan da beş yüz adet Ancient Gold Coin arkadaşlar. iki bin yirmi Fiesta'mız devam. Bu login eventimiz devam. Bunlar devam. Elle Belugi'den yapabilirsiniz. Başka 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 ne var bakalım hemen.
Evet, Dark Knight geldi öncelikle. İkinci en önemli konu Auto Quest yapma, oto görev yapma geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ana görevimiz burada. Buna tıkladığımızda zaten kendisi gidiyor, görüyoruz. Bunun yanında bir yuvarlak var arkadaşlar. Ona tıkladığınızda oto görev yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tıkladım. Auto questing duracak diyor. Eğer bir göreve girerseniz. Bossları yapmıyor arkadaşlar. Oto, bilginiz olsun. Boss kesmeye geldiğinizde bu duruyor otomatik olarak. Veya envanteriniz çok doluysa, ağırsa duruyor. Bilginiz olsun. Direkt buradan auto quest dedikten sonra ben hiçbir şey yapmıyorum şu anda. Görüyorsunuz. Fare benim yukarıda.
I'd like to make you an offer.
Kendisi buradan diyalogları geçiyor.
Only be obtained.
Buradan kendisi otomatik olarak devam edecek arkadaşlar.
So just no.
Ee, çok güzel bir özellik getirdiler sağ olsunlar. Burada zaten progress e, durumunuz yazıyor.
These
Devam et hocam. Devam et.
simply don't.
Buradan rastgele alacak kendisi. Ezik takı olduğu için önemli değil arkadaşlar. Alsın.
I am not.
Ee, yan çar kasmak için gayet güzel bir e, yöntem getirmişler sağ olsunlar. Yeni bir özellik diyelim. Bu bu şekilde. Buna daha fazla zaman harcamayalım arkadaşlar. Lan bir git. Arkadaş dursana. İstemiyorum. Tamam. Şimdi AutoQuest bu şekildeydi. O etkinlikten bahsettik. Başka kaçırdığımız bir şey var mı? Yok. Daha sonra arkadaşlar Tower of Trials var. Yeni bir e, denemeler kulesi, artık çevir nasıl çevirirseniz öyle bir şey var. Tower of Trials diye. Oraya karakterinizi gönderiyorsunuz. Ben şu an kırk beş level olmadığım için gönderemiyorum. Mesela girelim. Ana çarımıza girelim arkadaşlar öncelikle. Minimum kırk beş level olmanız lazım. A F K yani offline olan çarlarınızı gönderebiliyorsunuz. Onlar orada X kasıyor. Ee, bazı şeyler kasıyor. Taşlar falan. Şuradan açtık. Burada Tower of Trials arkadaşlar. Girdik. Günlük bir kere girebiliyorsunuz. Ben az önce girdim zaten, o yüzden e, giremiyorum. Ne verdi? Bunlardan falan verdi. Gördüğünüz gibi e, katlar var arkadaşlar. Kat bir, kat iki, kat üç. Bölümleri zor falan diyor zaten. Ana karakteriniz buraya gönderecek olduğunuz karakterin gücü C P'sine kadar yüksek olursa en tepelere çıkma, on altıncı katı çıkma olasılığı daha fazla olur. Daha fazla ödül alırsınız. Daha fazla exp alırsınız. Çarınız daha fazla gelişmiş olur. Buradan seçiyorsunuz. İki tane karakter gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela buradan ben seçtim. Daha sonra Start Training dedikten sonra gönderiyorsunuz. Orada kendisi kasıyor arkadaşlar. Ve exp kasıyor, taş kasıyor. O şekilde günlük bir kere. Ben şu an gönderemiyorum. Size de göstermiş oldum. bir K inci hediyemiz vardı. Mailden aldık zaten. iki bin yüz dokuz incim var benim şu anda. Siz de alın arkadaşlar mailinizden. Daha sonra ne gelmiş? Buradan skill kısmına gelirsek Burada bütün Ascended, e, yükselmiş karakterleriniz şeyi var. Ortak kullandı arkadaşlar. E, bunlar sadece yükselen karakterlerde, Ascension yaptığınız karakterlerde arkadaşlar. Diğer karakterlerde erişim yapamıyorsunuz oraya. Normal skill'ler devam ediyor zaten orada. Hemen e, başka ne gelmişti? Hemen bakalım. Hep beraber sizlerle de buradan bakarsak daha mantıklı olacaktır. Zile tıkladık. Buradan yama notlarına girdik arkadaşlar. Bir de hat kısmından mağazadan, evet, yama notlarına girmiyor. Neyse. Ee, gelen şeyler bu kadar. Burada size tavsiye ettiğim bir şey var arkadaşlar. Bu Best Deals'a gelin. Best Deals. Burada Lower Steps of Fortune var. İki tane bir şey alabiliyorsunuz. Şu an üçüncü itemdeyim ben. Ee, toplam iki yüz Black Pearl karşılığında size bazı e, kutu veriyor. İçerisinden Force Enhancement için taşlar veriyor. Kırmızı falan. Refined Blackstone. Onlardan alırsınız iki yüz adet. Daha sonra iki itemi aldıktan sonra beyaz inciye dönüyor. İki itemi alana kadar arkadaşlar siyah inci harcıyorsunuz. Daha sonra üçüncü itemden sonra beyaz inci istemeye başlıyor. O yüzden sadece ilk ikisini alsanız yeterli. İşinize yarayacaktır arkadaşlar. Benim size tavsiyem burada. Onu alın illaki. Ee, yeni bir koleksiyon var bir de gördüğünüz gibi Kama Silva hikayesi diye. Buradan ekstradan özellik veriyor. Toplamda bunu bitirdiğinizde beş atak gelecek. Buradan mesela tamamlamışım. Şundan tamamladık. altı tane Good Armor Blackstone verdik. Bunu tamamlayınca bir atak oluyor. Mesela buralarda da yazıyor zaten. Girdik mesela Max H P elli artıyor. Koleksiyonları biliyorsunuz zaten. iki yüz elli adet Lightstone Fragmenti verdi. Çok güzel. Ee, yine etkinlik bu şekilde. Buradan da auto register diyerek e, üstünüzde sahip olduğunuz itemleri koleksiyonunuza kayıt ettirebiliyorsunuz arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular falan olursa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Videoda hoşunuza giderse, işinize yararsa lütfen like tuşuna basarsanız e, destek verirsiniz. Çok sevinirim dostlarım. Kendinize iyi bakınız. Bugünlük görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşürüz inşallah.